Kayserimizde organize sanayilerimiz gerçekten çok önemli e, merkezler oluşturdu. İhracat üssü, üretim üssü anlayış içerisinde. E, yatırımcı hemşehrilerimiz zaman zaman çevre illere de e, gidiyor. Bunun da farkındayız. E, Kayserimizin en büyük taşra ilçesi olarak bilinen hemen Erciyes'imizin dibindeki Develi'mizden de binlerce insan Kayseri'deki organize sanayilerimize, üretim üslerine gelip orada çalışmalar yapıyor. Bu bölgede bir organize sanayinin rahatlıkla yer almasının gerektiği kanaati oluşuyor. Bu anlayış içerisinde de e, hangi bölgede, nerede olur yaklaşımıyla değerlendirmeler yapıyoruz. E, bu bir e, henüz kesinleşmiş bir tablo değil. Değerli bakanlarımızla, milletvekillerimizle, e, sayın valimizle başta olmak üzere e, çalışmalarını sürdüreceğiz. E, üretene hizmet etmek lazım. Üretenin yolunu, önünü açmak lazım. Elinden tutmak lazım. Onlar bizim sırtımıza taşımamız lazım. Biz böyle görüyoruz. İşte bu bağlamda organize sanayimizde inşallah bu geçmişten beri konuşulan ama bir yol alamadığımız, değişik yerleri değerlendirdiğimiz bir boyutta.